Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım Kaderimdeki Kişi Kim açılımı arkadaşlar. E, topluluk kısmında oylama yaptım. Bunu seçtiniz. Bir de bir diğer seçtiğiniz açılım türü de insanlar hakkında ne düşünüyor. Onu da aslında detaylandırsak mı diye düşünüyorum. Yorumlara yazın lütfen fikirlerinizi. Yani şöyle mesela iş yerindekiler hakkımda ne düşünüyor? Yani iş arkadaşlarım veya patronum. Ee, ya da genel olarak hani çevremdekiler hakkımda ne düşünüyor? Bakalım bir yapacağım. Eğer beğenirseniz detaylandırabiliriz onu da. Ee, burada şimdi kaderimdeki kişi iki deste gördüğünüz üzere. Birinci deste şu görmüş olduğunuz pembe taş. Bu böyle doğal taş arkadaşlar. İsmini unuttum ne olduğunu. Şurada görmüş olduğunuz zaten hepsi doğal taş. Ee, devamı da şuralarda var. Bu da ikinci taş. Ee, ikinci deste yeşil taş. Durdurup odaklanabilirsiniz. Ben birle başlıyorum. Birinci deste pembe. Evet sevgili birinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım şimdi. Burada öncelikle şu şekilde gideceğim. Bir açgözlülük kartıyla başladık. Ee, sizin enerjinizin çevrenizdeki kişiler tarafından, ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, siz açgözlü insanları çevrenizde barındırıyorsunuz. Çünkü onları hayatınıza çekiyorsunuz bir şekilde enerjinizle. Sizin enerjinizden, e, bereketinizden, kısmetinizden yararlanmak isteyen insanları hayatınıza çekiyorsunuz. Ve belki de bazılarınız için söylüyorum, tabii ki de bu kolektif bakım. E, bu zamana kadarki ilişki tipiniz hep böyle oldu. Yani sizden hep bir şeyler almak üzere sizin hayatınıza girmiş insanlar olmuş olabilir. Bunun şimdi burada çıkma sebebi hani buna yorumlayabiliriz. Ve bir sonraki gelecek kişi için de bu açıdan dikkatli olmalısınız. Bu enerjiden bir şekilde arınmalısınız ki yine aynı tip kişi gelmesin. Çünkü niye sizin hayatınıza açgözlü bir insan gelsin ki? Yani sürekli sizden enerji alan, değer alan, e, ilgi alan ama size vermeyen. Burada baktığımızda e, hava grubu burcu olabilir e, ve toprak grubu olabilir burcu arkadaşlar. İki seçenek var. Özellikle de kadın figürü, erkek figürü olarak kadınsa eğer partner gelecekte istediğiniz e, hava grubu olabilir. Erkekse de toprak grubu burçlarından olabilir.
Burada baktığımızda imparator ya da imparatoriçe enerjisi diyebiliriz. Yani patron olabilir arkadaşlar. Kendi işini yapıyor olabilir. Ağır olabilir. Sizden biraz yaşça büyük olabilir ya da olgun bir insan olabilir. Biraz da egolu bir insan olabilir. Ee, ikincisi burada baktığımızda değnek ikilisi geldi. Yani e, yurt dışıyla bir bağlantısı olan birisi olabilir işi gereği. E, veya şu an bir taşınma sürecinde olabilir veya şu an hayatında önemli bir karar aşamasında olan biri olabilir. E, genç birisi de olabilir. Burada daha çok e, esmer, daha çok burada gördüğünüz üzere saç rengi koyu kahve, siyah gibi olabilir arkadaşlar. E, bu insan tutkulu, arzulu, yenilikçi bir insan. Burada kılıç kraliçesi var. Yani sert, e, sivri dilli birisi olabilir arkadaşlar. Bunu hani kılıç kralı, kılıç kraliçesi olarak fark etmez, erkek kadın. İletişim, iletişim konusunda güçlü, yani iletişimi kuvvetli birisi olabilir. Bu insandan haberler alacak olabilirsiniz veya bu insanla tanışmanıza aracı olacak kişi bu kadın olabilir, bir şekilde haberler taşıyor olabilir. Evet, kıvırcık saçlı olabilir. Ee, bu da bir ihtimal. Bakalım, devam edelim. Burada evet bir teklif gelecek görüyorum. Siz zaten bunu bekliyorsunuz. Çok kısmetli ve çok şanslı bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın siz gül elinizde bekliyorsunuz ve geliyor. Çok şanslı bir dönemde olacaksınız. Devam edelim. Şurada e, yüreğindekini söyle diyor melekler. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. İletişim oldukça önemli. Beşinci yani boğaz çakranıza çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sanki siz buradaymışsınız da size gösteriyorum. Boğazımı tutuyorum ve sizin boğazınız. İnan diyor melekleriniz. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Ve şu şekilde ayıralım. Yenilenme ve dinlenme. Bu insanın e, bir karar aşamasında demiştim zaten, yenilenip dinlenip size gelecek. Bunu görüyorum ve siz de aynı şekilde meditasyon yapıp bazı durumlardan arınırsanız e, hazır olduğunuzda doğru enerjileri kendinize çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Altın tutan erkek geldi. Gördüğünüz üzere uzun saçlı olabilir. E, bu görseldeki gibi e, erkek figürü. E, Bak, yani çekici, bakışlarıyla etkileyen, esmer, esmer demiştim zaten, esmer biri olabilir ve maddi olarak da bolluk bereket içinde biri olabilir ve görselliğe oldukça önem veriyor. Bunu görüyorum. Yani maddeselliğe de önem veren bir insan. Burada ilkbahar, sonbahar. İlkbaharda tanışmış olabilirsiniz. Yani ilkbaharda bir şekilde bu insan sizin hayatınıza girmiş olabilir veya bir bağlantı elde etmiş olabilirsiniz. Hani şöyle olur. Daha birbirinizi görmemişsinizdir ama bir bağlantı oluşmuştur farkında olmadan ve bir süre sonra ortam, aynı ortamda denk gelecek olabilirsiniz. Hani böyle bir bağlantı olmuş olabilir. Ee, bazılarınız için de dediğim gibi sonbaharda gözüküyor. Ee, bu da hazırlanıyor diyor. Yani siz bir hazırlık aşamasındasınız. Şu anda birbirinizle e, tanışmadan önceki aşamadasınız arkadaşlar çoğunuz. Ve bir meditasyon ortamında da tanışacak olabilirsiniz bazılarınız. Bir doğa, e, nasıl desem doğada bir yerde tanışacak olabilirsiniz. Ve denge. Yani oldukça dengeli bir ilişkiniz olacak. Denge bu ilişkide önemli rol oynuyor. Bu insan e, çok araştırmayı seviyor olabilir. İşi gereği ya da araştırıyor olabilir. Oldukça bilgili bir insan olabilir. Masa başı bir iş yapıyor olabilir. Buradaki görselde gördüğünüz üzere hukukla alakalı bir şeyler yapıyor olabilir arkadaşlar. Bakın hukuk bürosu olabilir bu insanın. Nedense öyle sezdim. Evet. Ee, şimdi charmlarla bakacağız arkadaşlar. Şunları kenara alıyorum. Charmlar burada. Charmlar. Burada baktığımızda melekler sizinle, size yardım ediyorlar. Gözler var, etraftan izleniyorsunuz. Çok şanslı olacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Ee, yıldız gibi parlayacaksınız bu insanın gözünde. Ee, bir takım konular var düzeltmeniz gereken hayatınızda sizin. Ee, bitmesi gereken artık bir e, durum var ve bu kendiliğinden bitecek bir şekilde. Maskeli birisi var arkadaşlar. Bu kişi tarafından stalklanıyorsunuz. Bu durum aslında bitmeli diyor. İlkbahar demiştim. Yine hani ilkbahar dönemlerinde böyle tanışmış olabilirsiniz bazılarınız. Ee, bir zafer elde edeceksiniz arkadaşlar. Bu insanla olan ilişkiniz size zafer hissettirecek. Ve kötü enerjiler var. Bunlardan haber alacaksınız. Bunlara dikkat edin. Bunlar size arkadaş gibi gözüküyor ama değiller. İlk görüşte aşk olacak diyebilirim. Burada ne geldi? yirmi beş sizin için oldukça önemli arkadaşlar. Gün olur, yaş olur. Bir şekilde yirmi beş sizin için oldukça önemli.
Ee, iş yeriyle bir bağlantısı olabilir bu insanın. Ve harflere gelelim son olarak. Şöyle iki tane V harfi geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu neymiş? B harfi. Bursa'nın B'si mi? Evet, Bursa'nın B'si geldi. X geldi. A harfi geldi. İki tane A harfi. Y harfi geldi. Z harfi geldi. E harfi ve yine X geldi. Bunlar adında soyadında olabilir bu insanın veya sosyal medya adresinde olabilir. Şimdi bir de büyük charmlarla ekstra bir şeyler almaya çalışacağım arkadaşlar. Bir kutlama yapacaksınız. Bunu görüyorum. Ee, bir doğum günü kutlaması olabilir ya da herhangi bir kutlamada tanışacak olabilirsiniz. Dondurma alırken ya da bir şekilde bir dondurmacı da belki de tanışacak olabilirsiniz. Dondurma önemli o an. Ve size şöyle bir selam verecek. Bakın bu tatlı şirin, bu sakar şirin de herhalde, evet. Bunun gibi böyle bir uzaktan şöyle bir selam verecek olabilir. Çok tatlı ya. Şuna bakın. Şu tatlılığa bakar mısınız? Evet, ben de size hoşça kalın diyorum bu şekilde ve açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Yeşil taşı seçenler açılıma hoş geldiniz. Bakalım arkadaşlar. Arzuyla başladık. Şimdi e, ilişkinizde her iki tarafında çok arzulu olacağını görüyorum ve sizin bu ilişkiyi çok arzuladığınızı görüyorum arkadaşlar. Çok istediğiniz bir ilişkiymiş. Böyle olumlamalar yapmışsınız ve artık o olacak. Kadersel çünkü bakın. Kaderinizdeki kişi, kaderimdeki kişi kim dedik? Kaderinizdeki kişiyi size getiriyor. Kader çarkı bunu yani işliyor ve sizin için e, sistem devreye girmiş diyebiliriz. Burada bakın şimdi e, hem kadın için hem de erkek için partnerler temsili. Aynı birinci destedeki gibi bir kadın bir erkek kartı geldi. Ee, burada tılsım dokuzlusuyla birlikte eğer partneriniz kadınsa istediğiniz, arzuladığınız bir anne olabilir. Bu insan bir çocuk sahibi olabilir. Bu bir ihtimal. İkincisi ise bu insan sizin çocuğunuza çok güzel anne olacak olabilir. Yani e, kaderinizdeki kişiyle birleşeceksiniz ve e, çok güzel bir yuva kuracaksınız ve çocuklarınız olacak. Yani annelik e, herkesin yapabileceği bir şey değil arkadaşlar. Ama bu kişi çok güzel anne olacak. Bunu söyleyebilirim. E, ve burada Bolluk bereket içinde arzuladığınız, o e, takdir ettiğiniz kadın diyebilirim. Görseldeki hayatınıza geliyor. E, kuşları çok seviyor olabilir. Bir kuşu da olabilir. E, burada kılıç şövalyesi geldi. Yani bir hafta içinde siz bu videoyu izlediğiniz andan itibaren bir hafta içinde bu insandan haber alacak olabilirsiniz. E, partneri erkek isteyenler için diyorum, arzulayanlar için diyorum. E, bazen haber, yani şöyle, sizin ona gidişinize bağlı, o da size o şekilde geliyor. Bu insanın mizacı böyle. Hani bir agresif giderseniz o da agresiflik yapıyor. Ama biraz daha iyi olursanız, böyle konuşurken sakin olursanız o da sakin. Ona göre. Ama biraz tez canlı olduğunu görüyorum ben. Ee, evet, haberleşeceğinizi görüyorum. Yakın zamanda bir haberleşme olacağını görüyorum. Kader sizi bir şekilde bir araya getirecek. Devam edelim bakalım. Şuradan. Evet. Güzellik kartı geldi. Yani sizi oldukça güzel bulacak, yakışıklı bulacak diyebilirim partneriniz, kaderinizdeki kişi. Etrafınızı güzelleştirin. Güzelliğin hayatınızın her alanına yansımasını izleyin diyor kartlar, melekler. Ve sevgi yollayın. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak. Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, yanlış, neyse. Birinci destede yanlış söylemiştim. Toprak grubu burcu olabilir ve hava grubu burcu olabilir. Orada değneklere toprak demiştim. Halbuki ateşti. Onu bir şekilde, gerçi bir şekilde söylettiyse bana bir ihtimal demek ki toprak grubu da var. Ama onu neyse yorumlarda ben yazarım artık birinci desteye. Düzeltme yaparım. Çiçeklenen bolluk geldi. Bakın teklif kartıdır. Güzel bir başlangıçtır. Ee, size bu teklif geliyor ve güzel bir başlangıç, birleşme oluyor kaderinizdeki kişiyle. Burada güneş gibi parladığınız, hayatınızda birçok şeyin pozitife döndüğü bir dönem ve bir bebek. Bakın, ee, evet, siz bu insanla birleştiğiniz andan itibaren çok hızlı bir şekilde bir bebek mevzuları olacak olabilir. Bu kişi veya siz, partneriniz yani veya siz e, sanatla uğraşıyor olabilirsiniz. E, kuşları çok seven biri var burada arkadaşlar. Bu çok belirgin. Kuşları çok seven biri var. Evet. Şöyle devam edelim. İlham perisi. Siz o kişinin ilham perisi olacaksınız. Bakın sanatla uğraşan dedim ya özellikle. Artık burada bu ilişkide kim sanatla uğraşıyorsa diğeri onun ilham perisi haline gelecek. Bu kartın güzelliğine peki bakar mısınız? Çok güzel.
Baş melek Rafael size bu konuda yardım ediyor arkadaşlar. Bu kaderinizdeki kişiyle buluşmada rol oynayacak bir kişi. Baş melek Rafael, bir melek. Akaşik kütüphane. Evet, çok araştıran biri olabilir. Kütüphanede tanışacak olabilirsiniz. Kütüphaneyle bir bağlantısı olan bir işi olabilir arkadaşlar bu insanın. Akademisyen olabilir bu insan. Veya siz. Ee, evet. Ve bir diğer anlamı da bu kartın, e, dönüp baktığınızda akaşik kayıtlarınızda bu insanla olan bağlantınız mevcut. Yani geçmiş yaşamlardan bir bağlantınız var bu insanla arkadaşlar. Yaşadıklarınızın özü orada ve başlangıcı daha doğrusu. Evet, çok arzulanan, aa, burada ama şöyle bir şey var. Yani şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Birden fazla senaryo var mıdır? Siz bu insanı gördüğünüzde çok arzulayacak olabilirsiniz. Zaten arzu birinci kartta da geldi. Ee, ve bu dedikodu, yani yanlış anlaşılmalara, çarpıtmalara çok müsait olabilir. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Sizin e, ikinizin de gözlemlendiği bir ortam olacak. Ve bu ortama gidip gelen, giren, çıkan bir takım insanlar olacak. Ve bu insanlar sizin hakkınızda konuşmaya başlayacaklar. Bu yüzden e, tutkunuzu e, dengelemeye çalışın derim ben bu noktada. Veya e, sizin bulunduğunuz ortamda arzulu, ateşli bir kadın arkadaşlar. Sizin gelecekteki bu partnerinize göz koyacak olabilir. Buna da dikkat edin. Şimdi charmlarla devam edeceğiz bakalım. Şu şekilde. Arkadaşlar maskeli birisi sizi izliyor, gözle, gözlemliyor, gözetliyor diyecektim. Ee, evet, sonbahar aylarında bir gelişme olacak olabilir, önemli veya bir şekilde tanışacak olabilirsiniz. Daha önce de tanışmış olabilirsiniz ya da tanışacak olabilirsiniz ama sonbahar daha çok e, burada kendini gösteriyor. Sonbahar, kış. Arkadaşlar R harfi, M harfi, P harfi, Y harfi, L harfi adında soyadında olabilir. P yine geldi. H harfi geldi. Ee, sizin kendi, yani bir karmanız var. Ee, bu karmanızdan kurtulmanız şart öncelikle. Ve sonra yeni güzel gelişmeler e, sizi bekliyor. Ve bir konu daha var. Bunu da düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Henüz çözümlenmemiş bir problem var. Bunun çözümlenmesi gerekiyor. Belki sizin tarafınızdan, belki de bu gelecekteki kaderinizdeki kişi tarafından olabilir. Bir rakamı oldukça önemli sizin için. Ee, aynı zamanda bu nerenin parası? İspanya'nın. Arkadaşlar İspanya ile bağlantısı olabilir bu insanın. Bunlar spesifik mesajlar. Ee, iki bin sekiz oldukça önemli bir zaman olabilir sizin için. elli sayısı önemli olabilir bir şekilde. Çok pardon, ses yaptım yanlışlıkla. bin dokuz yüz doksan dokuz yine aynı şekilde önemli. Burada ne var? Futbolu çok seviyor olabilir arkadaşlar. iki bin on sekiz diyor. Evet, futbol çok seviyor. Rusça biliyor olabilir veya e, ona, yani Rusya'ya yakın bu ülkelerden herhangi bir dil. Bakın yirmi beş yine çıktı burada. yirmi beş çok önemli sizler için. iki ve beş. E, ve evet, e, maddi olarak oldukça e, bolluk bereketinizin olacağını görüyorum. Zaten çiçeklenen bolluk gelmişti size yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada. Açılım bu şekilde değil. Bir dakika, bir şey daha var. Evet, unutmadan şuradan da ekstra charm alıyorum. Bunları alacağım. Arkadaşlar burada yani bunu anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Hani bunu, bu çok sevimli ama yar ben belanın ta kendisiyim diyen bir civciv. Hani ama ciddiye de alınamıyor çünkü çok sevimli. Böyle bir karakteriniz olabilir veya o kişinin olabilir. Çok okuyor arkadaşlar. Okumayı çok seviyor. Ama bir de bazen gözlüklü Şirin gibi çok bilmiş de olabilir. Bu da bir ihtimal. Yere düşen de şu telefon, yani bir telefon alacak olabilirsiniz o insandan veya o insanla alakalı. Ve spiritüel bir bağlantınız var arkadaşlar. Melekler size mesajlar gönderiyor bir şekilde. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.